Açıkçası dünyanın gözü bu maçın üstünde olacak desem yeridir. Çünkü e, lig ve kulvar farkından dolayı Benfica'nın her türlü favori olduğunu gösteren bir tablo karşımızda. Yani şu an ülkemize sorsanız fanatikler dışında birçok insan Benfica'nın yeneceğini söyler ama ben bu maça şunu söyleyebilirim. Açık ve net faul yağacak. Sert müsabaka olacak. Ee, gol ve goller gelecektir. iki buçuk üst olacak gibi görünüyor. Kestirilmesi zor bir maç. İlk yarı üç tane skor tercihimi yine bırakacağım yukarı. Kısmetimiz varsa ekmeğimizi yeriz. Kısmetimiz yoksa zaten söyleyecek bir şey yok. Düşük orana bir tık fazla, yüksek orana bir tık az basarsanız parayı her türlü dengelersiniz diye düşünüyorum. Bunlar sonuçta tahmin, yatma ihtimalleri illaki olur. Geçen Amed Spor maçından kazanmıştık mesela. Bakalım bugün devamı gelecek mi? Bugün biraz gripim. Aslında video çekmek istemiyordum ama çekmezsem de olmaz diye düşündüm. Sonuçta ayaktayız, yıkılmadık. Devam. İddaa nokta com'dan benim bayi kodumla oynayanlara ücretsiz Telegram kanalım bedava. Bilginiz olsun.